Büyüklerden biri biriyle yolcu, yolculukta giderken bakmış birilerinin bayağı malları gelmiş, işte kafileler, mafileler, taksimat yapıyorlar bir şeyler. Orada çarşıdan geçiyormuşlar. O Şeyh Efendi Hazretleri'nin yanındaki demiş ki, Allah Allah demiş, bu paralar demiş taksim edilirken, yani Allah bunların rızkını işte dağıtırken bunlara bu kadar zenginlik vermiş. Biz neredeydik acaba demiş. Yani millete Allah para dağıtırken biz neredeydik acaba demiş yani. Biz fakir olduk yani bir şey. Durumumuz iyi değil mealinde. Neyse o zat siniri bozulmuş bu lafa ama bir şey dememiş yani. Biraz ileri gitmişler, bir, bir, birkaç yol sonra cüzamlıların yanına rastlamışlar. Yolda cüzam hastaları var. Cüzam demek tıpta ilacı hala yok. Etleri dökülüyor adamın, lime lime dökülüyor bütün. Bütün vücudunda etten bir de bulaşıcı falan. Kimse onunla ne yemek yer, ne elini tutar, ne içtiğinden içer. Böyle cüzam, cüzamlıdan kaçar, aslandan kaçar gibi kaç diyor hadis-i şerif. Hani ve firra minel meczum kema tefirru minel esed. Aslandan kaçar gibi kaç çünkü e, Allah'ın takdiriyle, bulaştırmasıyla bulaşma tehlikesi var. Bakmışlar, millet cüzamlılar dolmuşlar. Öyle bir kenarda oturuyorlar. Kimse onlara bakmıyor, onlar kimseye bakmıyor. O mübarek zat demiş ki, bunlara bu bela yağdırılıyorken biz neredeydik acaba demiş. Ne demek? Sen millete para verilirken biz neredeydik diye ona imreniyorsun. Hiç düşünmüyor musun ki Allah bunlara bu belayı verirken sana vermedi? Sen ne nimettesin, ne sıhhattesin, ne zenginliktesin. Şu anda dünyada serveti milyon milyar dolar olup da hasta inimini dinleyenler var yani. Senin bir nefes sıhhatin olmasa şuraya gelebilir misin? Namaz kılabilir misin? Rükû, secde yapabilir misin?